VAR. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Yani burada da aynısı. Şimdi diyelim ki VAR hakemi çağırdı. Dedi ki potansiyel elle oynama. Bahattin Şimşek gitti kenara. Şu an Bahattin Şimşek'in göreceği maksimum görüntü şu an bizim ekranda gösterdiğimiz görüntü abi. Başka açısı yok.
Ha.
Ne diyecek abi Bahattin Şimşek?
Abi buradan hiçbir şey diyemez ki. Çağırmaması daha hayırlı biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum? Sorun o.
Bak çağırmaması daha hayırlı. Abi bak şu pozisyona bakıp nasıl karar verecek? Hani bir de o VAR protokolünü açıklayacaklar salı günü. Abi nasıl bir konuşma olabilir ki bu açıdan?
Yani şimdi bunu açıklamayacaklar tabii gitmediği için VAR'a. Bunun herhangi bir VAR konuşması.
Gitmedi ama yok işte dediğim o. Bak gitmemesi daha hayırlı oldu. Gitse protokolü açıklayacaklar. Abi bu da nasıl bir konuşma olabilir ki bu açıdan?
Çünkü bu dediğim gibi arkadaşlar bu Fenerbahçe Kasımpaşa son saniye penaltısına çok benziyor. Oradaki sorun neydi? Bak orada VAR'a çağrıldı. Neydi abi sorun? Abi hiçbirimiz göremedik. Ele çarptı mı? Çarpmadı mı? Gitti mi? Gelmedi mi? Ne oldu? Ne bitti bilmiyoruz. Ama maçtan işte kale arkası tribünden çekim, yok üstten çekim, alttan çekim sürekli görüntüler gelmiyor. Ama yayıncı kuruluşun abi kale arkası kameraları yok mu abi? Şimdi diyelim gitti abi bak Fener Kasımpaşa, bak şöyle yapalım sadece çok güzel bir örnek aslında bu. Fener Kasımpaşa maçında hakemi çağırdı VAR. Hakeme şu an ekranda olan pozisyonun aynı açısını gösterdi.